Bir unlu mamuller fırınında sadece simit, poğaça, börek ve ekmek üretilmektedir. Bu fırında bir günde üretilen ürünlerin sayılarının dağılımı grafik 1'de, börek ve poğaça sayılarının çeşitlerine göre dağılımları grafik 2 ve grafik 3'te gösterilmiştir. Bu fırında bir günde üretilen ekmek sayısının 500'den az olduğu bilindiğine göre üretilen ıspanaklı börek sayısı en fazla kaçtır? Şimdi öncelikle eksik açılarımızı tamamlayalım. Grafik 1'de simitin açısı 80 derece olmalı. Grafik 2'de 90'ın arkası 270 derece olmalı. Grafik 3'te de 40 derecenin arkası 320 derece olmalı. Şimdi arkadaşlar grafik 2 ve grafik 3 yani küçük daire grafikleri aslında ürün çeşitlerinin kendi içinde alt gruplarını gösteriyor. Yani buradaki dilimler, grafik 2 ve grafik 3'teki dilimler aslında büyük parçanın parçasını gösteriyor. Yani buradaki dilimlerin sayısı aslında daha küçük. O yüzden burada sayı vereceğimiz için küçükten büyüğe doğru gitmemiz işimizi kolaylaştıracak. Şimdi grafik 2'den başlayalım. Mesela burada peynirli ve ıspanaklı olarak börekler iki gruba ayrılmış. Şimdi peynirlinin merkez açısı 90 derece, ıspanaklı 270 derece. Bunları oranladığımızda arkadaşlar birbirinin 3 katıdır. Buna uygun verebileceğimiz tam sayılar en az ne olur? Peynirli 1 adetse ıspanaklı da 3 adettir. En küçük sayıdan başlıyorum. Şimdi ne oldu? Bir tane peynirli, 3 tane ıspanaklı, böreklerin toplam sayısı 4 oldu. Bu toplam 4 börek arkadaşlar grafik 1'de de buradaki dilime denk geldiği için buraya 4'ü yazıyorum. Şimdi 40 dereceye 4 tane dediysek 80 dereceye 8 tane yazmalıyız poğaçaları. Hemen buradaki grafiğe geçiyorum. Bu grafiğin tamamı 8 poğaçayı gösteriyor. Şimdi burada 40 derecelik bir açı var. 40 derece dairenin 1 bölü 9'unu gösterir. Yani 9'da 1'ini gösterir. Ama biz 8 sayısının 9'da 1'ini hesaplayamayız. Çünkü 8 9'a tam olarak bölünmüyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada tekrar en başa dönüp bu 8'in 9'a bölünebilmesi için ilk başta verdiğimiz sayıyı neydi o? Buradaki peynirli sayısını bir adedi 9 ile çarpıp 9 olarak almalıyız en az. Şimdi tekrar bu tarafa doğru geliyorum. Neydi buranın açısı? 270'ti. 3 katıydı. 9'un 3 katı burası da 27 olur. 27, 9 daha börek sayısının toplamı 36 olur. Hemen grafik 1'deki böreğe 36 yazarsak 40 derece 36 ise 80 dereceye 72 olur. Poğaça sayısına 72 vermiş olduk. Şimdi 72'nin ne dedik? 1 bölü 9'unu hesaplayabiliriz. 9'a böldüğünüzde kaşarlının sayısı 8 çıkar. 72'nin 8'i kaşarlıysa geriye kalan 64 tanesi de zeytinli olarak bulunur. Şimdi buradan devam edip ana grafikteki diğer değerlere bakalım. Simitin merkez açısına 80 derece yazmıştık. O yüzden poğaçaya yazdığımız gibi buraya da 72 adet diyeceğiz. Ekmeğin merkez açısı 160 derece.
Yani 80 derecenin 2 katı. Dolayısıyla oraya da 72'nin 2 katı olan 144 sayısını vermeliyiz en az. Ama soruda bizden şunu istiyor. Ekmek sayısı diyor 500'den az diyor. Ve ıspanaklı börek sayısı en fazla kaçtır? Yani 500'ü geçmeyeceğiz ama buradaki sayıları da büyütmemiz isteniyor arkadaşlar ıspanaklıya artmamız için. O zaman biz şunu bulmalıyız. Bu 144 sayısının kaç katını alırsak 500'ü geçmez. Yani 500'den az olur. Burada arkadaşlar 144'ün en az 3 katını alırsak kaç yapıyor bakın. 300, 420, 432 yapıyor. 4 katını alırsak o 500'ü geçeceği için alamıyoruz. Dolayısıyla en fazla 3 katını alarak 500'den az olmasını sağlayabiliriz. Bunun için başlangıçta verdiğimiz bütün değerleri de 3 ile çarpmamız lazım. Hepsini aynı anda genişletiyoruz. Bize sorulan ne? Ispanaklı börek sayısı. Nerede o? Şurası arkadaşlar. Kaç vermiştik başlangıçta? 27. Biz tüm değerleri 3 ile genişleteceğimiz için bunu da 3 ile çarparsak en az 81 tane olabilir. Daha doğrusu en fazla.